Merhaba dostlar, benim adım Umut. Lord ile Need for Speed Most Wanted Co-op serisine hoş geldiniz. Yanımda Berke var. Onunla birlikte sprint yarış oynayacağız. altı saniye kaldı.
dört, üç, iki, bir başlar.
Açıklama yap lan.
Açıklama, açıklama dediğim, e, ben bu oyunu fazla oynamam. Savaş oyununa meraklıyım ben. Pek
Ben de pek oynamadım ama şey, e, bu arada bu dördüncü sesli videom. Serious Sam serisine devam edeceğim. Üçüncü parti çektikten sonra Mount and Blade gelecek. Daha sonra ne gelecek? Bir şeyler gelecek. Lan! Lan! Lan!
vay. Ha. Ama sen yetişirsin ki oğlum.
Yapma lan turbo. Ben yetişmek için yapıyorum.
Orası ben ne oğlum? Ama senin elinde kumanda var. Bu nasıl adalet?
E ne yapayım oğlum, laptopun tuşları çok küçük.
Laptopun tuşları. E o zaman sen buraya geç, ben şey yapayım.
Yok kalsın bebeğim.
Amına koyayım.
Al işte amına koyayım.
Amına koyduğum, arkadan bindirme yapma. Zahem Amına yani.
Yes. Çıkalım.
Aa, bu nasıl bir drift arabası?
Geçtim bebeğim.
Geçti bu lan.
R'ye basınca restartlıyor arabayı. Düz, düz yola giriyor.
Ananı. Oğlum nasıl bir drift arabası oldu bu? En bir
El, e, kırk üç F P S ile oynuyor.
Ben...
Lan turboya basmıyormuş.
Şey yok lan.
G yok işte, zaman şeyi yok. Yavaş çekim alamam. Lan bu klavye şey tuş, oy, oyun kumandasının tuşları titriyor lan. Tekerleklerin şeyine göre, hızına göre titriyor. Titriyor. Amını sikeyim.
Oğlum bu ne?
Aa, yetişti yetişti pezevenk.
Ha, nitro yoktu hani yarak. Amına koyayım.
Yok yok.
Oğlum ben böyle düzenlim.
Kullanan kim? Aa bak gördüm beni orada.
Gördüm seni. Oha!
Oha oha adam geldi.
Bu ne arabası?
Bak sana bakıyorum aşağı. Rezillik.
Ne?
Lan. Şu kaydı bunu. iki yüzle gidiyorum.
Ben oho ben üç yüze vardım bile.
Ben hız kestim şu an.
Ben üç yüz diyeyim.
Adam ben iki yüz
Ben eskiden bir oha ben eskiden
Lan.
ananı ananı bacını kırdım kırdım çocuğum çok.
Ananı bacını. Ananı kızının babanı karını. Ne diyorsun lan? Ay arkamdan gelme lan ibne.
Vallahi geldim bile.
Lan geçti puşt.
Kuş geçtim wow.
Ananı satayım. Hadi çarp yere, Allah'ım çarpsın.
Güneşi göz güneşi gör.
Bu yarışı senin arkanda bitiremem bitiyor.
Orospu çocuğu.
Puşt kralı gel buraya. Ben Lotus seçtim.
Aa.
Lotus güzel değil ama.
Adam ne kadar nitro varsa onu kullanıyor.
Ya son anda olamaz böyle bir şey arkadaşlar ya. Psikolojim bozuldu. Hadi bas tekrar. Hadi bir daha.
Aa!
Başka şey kuralım şimdi. Bir dakika, belki map'ı ayarlıyor. Pardon. Bir dakika şu şey. Hmm. Neyse. Dur bir dakika. Şunun ayarlarını yapayım.
Galibiyet.
Ee,
Göremiyoruz ki.
olsun ben anlıyorum.
Oo, dokuz kilometre lan iyiymiş.
Hı hı, işte oradan. Şimdi arabamızı değiştirelim.
Vallahi değiştirmem aslında fazla gerek yok. Lan araba değiştirmem lazım. Oo bu iyi. Lamborghini.
Arkadaşlar Slenderman çekeceğim. Tek başıma.
Tek başına.
Evet.
Ben tek başıma Baran Kurt'u oynamıyorum. Oynayamıyorum.
Ne olacak oğlum? Berke'nin farkı arkadaşlar. Korku.
Ortak. Yani bunu da hemen söylemem. Hadi başla, zaman geçiyor. Zaman geçiyor.
Başlat. Ha sekiz, yedi. Ulan buna. altı, dört, üç.
Aa,
Sıçacağım senin beynine hakikaten.
Lamborghini oğlum.
altmış F P S ile oynuyorum şu an. elli altıya düştü. elli iki oldu.
Oğlum benimki speed full tam.
Lan ben başta yanlış tuşa bastım.
Ama geliştim. En sonunda sen geçtin sonra. Need for Speed M V. Vay.
Mospan.
Ama benimki ejderha var.
Ha, olsun. Varsa şekliniz N F S bekleriz. Sen daha bağlısın tabii.
Ananı.
Orospu ittirme.
Ne arkadan sen de bana yapıyorsun. Ya şimdi bu araba iki saat drift yapar. Ben bunu drift yapar. Ben bunu yapamam abi.
Orada gazı keseceksin oğlum. Hacı dayı.
Hastası
Ha, piç turbo basma lan. Biz bas, biz, bas, biz bastık mı?
Sen de basıyordun. Basıyordun geçen gün.
Ama o geçen de.
Şahit, şahit seyirciler şahit.
O geçen gün.
Geçen gündü mü?
Geçen gün
Ha şimdi bir de yağmur oldu.
Hadi ben kestirmeden gittim, sen oradan uzak.
Ananı.
Ananı bacını.
Ha sen önce mi gittin?
İşte kestirmeden gittim.
yirmi bir, yüzde yirmi bir, yüzde yirmi iki çok kolay gidiyorlar. Oo! Uçuyoruz pampa. Piç. Hani turbo basmıyorduk.
Zaten turbo basmadım oğlum, frene bastım. Şekerim.
Ananı ya of.
Kez bana abi. Hani bu virajlarda ben gazı kesiyorum.
Ben ben bir de virajı ağırdan alıyorum.
Ananı satayım.
Oo.
Viraja bak, yüzde otuz sekiz oldu. Oğlum! Lastiklerim patladı.
Uy, bu virajı iyi alamadım.
Ben de alamadım. Ananı satayım.
Driftine sinir oldum.
Driftin ağzına. Hadi
Ben virajı ağırdan alıyorum.
Valla ben şey olsa yavaş çekimde alacağım da.
Bunu herkes yapar. Oğlum sen nasıl bir geçmişsin?
Orayı bastı lan.
En kısası buydu, dokuz kilometre.
üç kilometre azmış. Arabaya göre ama. Sen saat, sen dakikada üç üç yüz hızlı gidersen tabii ki daha az. Oha!
Oha oha.
Kırdım geçtim oğlum.
otuz F P S ile oynuyorum.
Ananı!
İnşallah küçük makinelerini şey yapmaz.
Oo, son anda kurtardım.
Oha! Virajın amına koyayım.
Oğlum ananı sikeyim.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Fantazi yapıyor yollarda.
Oğlum artık ya bu nasıl bir drift arabası?
Arkadaşlar noob oynuyoruz.
Ya bak tabii noob olurum oğlum. Senin elinde tabii ki de korkman da olsun.
Olsun.
Ya oğlum ben drift arabasını sevmiyorum ya. Hızlı olsun ama drift olmasın.
Seçmeyeydin abi.
Ben nereden bileyim? Oo. Oo.
Gördün orta. Aa, ben senin karşındayım şu anda. Haritaya bak sol alt köşede.
Gördüm. Ben virajları bir dahakine kısadan alayım.
Lan!
Oğlum gel savaşa nasıl sıkıyorsa.
Gelir zaten. Sen gel kom Combat Extreme'e gel sen.
Ananı karını.
Oğlum R'ye bassana lan.
He. Oğlum o kadar uğraşmam ben drift. Hem eğlencesini oynuyorum ben. Senin arabaya ne oluyor lan göstergede? Seninki bu şeyler oluyor.
<laughs> Vallahi buga girdim.
Adam.
Vay.
Yine.
<laughs> Ben bitirdim dedim, ben şimdi bitirişe bak. Bu şey Acı abinin bitirişine bak.
Hurry, hurry.
Yeah baby.
Hurry ne, ne demekti lan? Hızlı.
Çabuk.
Çabuk demek.
yirmi beş saniyen var.
Oğlum yetişemem ki hayatta.
Yetişemezsin. E, yetişirsin yetişirsin. Turbo basacık.
Turbo basacağım ama neye?
Yetişemeyeceksin yetişemeyeceksin. yüzde doksan. yüzde doksan bir bitti bitti.
Bitti.
Çıktın.
Ben şurada bir...
Neyse Berke de bitirsin, videoyu sonlandıracağım. <clears throat> Götünü versen yetişemezsin.
<clears throat> İnadına böyle basacağım.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hepinize iyi günler. Senior. Bitti mi lan?